Lan diplerine mi gittin? Dibinde lan, dibinde lan.
He.
<laughs> Adama bak. Korktu lan. Ananı vuramadım. Sıkıştır toz.
Niye adam yok ya? Abi o zaman burası sarmıyor ki.
Solda hangarlara gidiyorlar abi.
Başlangıçta Ali Cengiz yapamazsak bu oyun sarmıyor. Hangi tarafa gidiyorsun? Sol mu sağ mı?
Ne lan?
Oğlum ben de arka bahçeye geldim.
Hangarları alayım hepsini ya.
Bu ne? Yine QBZ. Neyse alayım da geçen silahsız kaldık ya. Adam yok dedik, adam yok dedik, götümüze indi pıt diye.
Silah cidden yok ya.
Aha red de buldum. Hop giriyorum bu eve.
Ben yan evlere geçiyorum.
Oo bir tane daha red var ama sen red kullanmıyorsun zaten.
Oğlum yan görüş kullanmazsam holo mu kullanacağım?
Evet. Bu ne? Lan silah değilmiş
Önce bir silah bulayım da.
o. AK yok ki. Niye?
Kardeş neredesiniz ya? Adam. Buranın altında. Çıkacak şimdi sağdan. Çıkıyor mu geleyim ha? Ne yapıyor lan o taşın dibinde bekliyor. Lan yukarıdan da bot geliyor. Hadi Furkan. Hadi Furkan. <laughs> Adam kafa atıyor ya.
Kafayla mı öldü lan?
Şey.
O değil. Bende kit dolu.
Alan attığı gibi bir şey atacağım.
Lan 60 tane mermi var. 90 tane 5.56 varmış ya.
Bir tane zırhlı arabamız yok mu ya? Abi araba veriyor ya. Lan biraz içeri girsen. Buraya araba gelsin. <laughs> İleride de drone çağırıyorum kanka.
Lan kit alıyorum boşu boşuna. Atıyorum kitleri ben ya.
Ben şu alana girip şey yapıyorum. Sen adamlara doğru git kanka. O adam bu arada onlar gerçekten.
Hani nerede?
O sıkanlar adam.
Karla sıkıyor. Tek yiyeceğim.
Ben şu alana girip şey atıyorum. Fişek atacağım.
Kesin öleceğim. Allah gidiyor. Ben siz devam edeceğim.
Zırhlı araba geliyor sana bu arada. Geliyorum abi. <laughs> Bir tane daha var da. İki araba mı yapsak lan Furkan? Harbi iki araba yaparız ha. Dur onu da çağırayım. Herkes buraya geliyor anasını satayım, tepeye bak. İleride gelen uçaklara bak peş peşe. 3 tane. Arabaya attı. Aha. Sen misin? Lan bu ne lan? Oğlum. <laughs> Kanka dropların hepsini takip et. Ananı satayım.
Abi alamadım kili ya.
Yatma sen, yatma abi, sen yatma, boş ver ki, boş ver. Araba düştü senin oraya. Drop da oraya düşecek. Bir tane araba düşüyor oraya. Ben arabayla geliyorum sana. Adamlar nerede?
Arkanda kaldı.
Öldü mü adamlar? Ana araba Üzerine düştü oğlum.
Ananı!
<laughs> Sen bir hopladın geldin, ben de haberin olsun ha.
Abi adamlar bu ağaçların arkasındaki evde.
Aha. Lan drop'a gitmişler lan. Oğlum drop'umuzu çalacaklar. Bin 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 bin.
Bas bas bas. Neredeler lan?
Kimin drop'u bu?
Drop sağda oğlum.
O arabaydı oğlum. Bizim
Hayır oğlum, drop buraya düştü lan.
Hani abi?
Abi film buraya düştü drop. Araba arkadaydı.
Tam. Drop nereye düştü ben anlamadım ki. Drop ben ta şurada attım.
Paradise'ın içine düştü galiba.
Drop oğlum tamam işte oraya doğru gidiyorum arabayla. Niye durduruyorsun beni? Adam burada. Buranın dibine kadar gelecek mi şey? AVM var abi, alıyor mu?
Alırım. Ya da sen al ya.
Sen kap abi. Nereye gidiyorsun?
Korkuttum lan.
Diğer araba nereye düştü bilmiyorum ama. Kamuflajı aldım. Doğru.
Abi AVM'nin mermisi nerede?
Abi bot mu aldı lan şuradaki bot? Bota bak, bota bak.
Hangisi?
Bot şurada. Abi lan ben ne alaka amına koyayım, ben almışım.
Nereye attı? Attın mı yere?
Attım yerde orada hemen. Botun yanında. Arabanın birini... Oğlum gaz geliyor ya. Arabalar gazda kalacak bak. Arabanın birinin yerini biliyor musun? Diğeri nerede ki? Aha arkamızdan sıkıyorlar lan hala. Bu tepede bir yerde nerede hala acaba?
O senin araba nerede?
Abi zırhlı araca binersen belanı atlarım.
Gördüm. Buradan sıkıyor galiba tepeden ha.
Bayıldı biri. Rabia Atik. Zırhlı araba al, arabayı almadılar bak abi. Abi bir tane daha var. Bot anasını satayım.
Zırhlı araban biri oradaydı değil mi? Senin orada.
Ben...
Ha önünde lan adam. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bot mu lan?
Beni vuruyor lan.
He?
Beni vurdu.
Nasıl vuruyor oğlum seni?
Diğer botta sen abi değil mi? Lan.
<laughs> Tampon.
Aşağıda var, aşağıda var, aşağıda var. Susturucu da anlamıyor bak.
Sık sık. Ben izliyorum.
Bir de sağda kulübede kaldı.
Kulübe bende. Bakarsa yiyeceğim onu. <laughs> Bakarsa yiyeceğim dedim oğlum.
Ay!
<laughs>
Birisi de çitlere koştu şu tarafa. Tepeleyebilir bizi belki. Bir ağrı kesici daha atıyorum. Arkadaşına gidecek gibi değil bu. Bizi tepeliyor muhtemelen. Soluna dikkat et.
Aa çitte çitte çitte.
Nerede?
Oha AVM çok geri sıkıyor.
Koşuyor mu hala? Kayada mı durdu?
Kayada kayada. Kayada.
Tamam. Çıkarsa ölür kanka. <laughs> Ayağından vurdu yine adamı ya. Adam bayağı geri fırladı. Takla attı yalnız.
<laughs> Arabaya gel arabaya.
Aa solumuzda. Sana mı sıkıyor?
Yo.
Binalarda mı var lan? Lan diplerine mi gittin? Dibinde lan, dibinde lan.
Ha.
<laughs> Adama bak. Korktu lan. Ananı vuramadım. Sıkıştır tost. Adamı tost yaptık. Double penetration anasını satayım ya.
<laughs> Bunu kesin atmamız lazım video olarak.
Dolanıyorum abi, dolanıyorum, gel gel.
<laughs>
Yolun karşısına. Aa, adam burada dibimizde lan.
Bas bas kaç.
Gel gel, sağa doğru kaç, sağa doğru kaç. Sana mı sıkıyor?
Onu satayım. Aha vuruyor. Ah abi. Araba geçiriyor yalnız.
Neredeler?
Mal! <laughs> Adama bak!
<laughs>
İki arabayız, adam bir araba zannediyor kanka.
Eziyorum ya.
Ananı satayım, ezdim. Bir kişi kaldı.
<laughs>
Bir kişi kaldı.
Adam bizi tek arabası sanıyordu mal.
Ha? Tek araba sanıyordu, görmen lazım. Adam kayaya sıkıştırdım. Adam mancınık gibi fırladı anasını satayım.
<laughs> Gördüm onu ya. Nerede? Evde mi?
Yatıyor burada lan.
Aa burada burada.
Bak bak. <laughs> Abi ya.
<laughs>
Ya şaka gibi ya.
Kaç kilo var?
11 abi, arabayla 11 kilo.
7 de ben.